Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün trigonometri test 9 bölümünü çözeceğiz. Orta seviyede bir 9 tane falan sorumuz var. Şimdi ilk sorumuza başlayalım isterseniz. Şekilde D doğrusu demiş. X eşittir 1 noktasını birim çemberine teğettir. Biliyorsunuz ki bu aslında tanjant ekseni demektir arkadaşlar. Yani onu biraz sonra zaten yazmış olacağız. Peki bize neyi soruyor? Alfa cinsinden bazı yerler vermiş. OA uzunluğu. Bakın arkadaşlar bize şimdi OA uzunluğunu soruyorsa, yani bu uzunluk isteniyorsa benim M noktasıyla alakalı bir işlemim vardır. Çünkü M noktasının apsisini istiyor aslında. Bunun bir de ordinatı vardır. Bir de şöyle diyeyim. Zaten x ekseni biliyorsunuz kos ekseniydi. Y ekseni de sinüstü. Yani yataylar kosinüs, dikeyler sinüstü. Peki M noktasının ben koordinatlarını bulmak için ne yaptığıma çok dikkat etmenizi istiyorum. Zaten bakın buradan 90 derece gelmiş. Üzerine bir alfa daha gelmiş. Aslında 90 artı alfa kadar bir açı taramış. O halde ben buraya arkadaşlar apsisine kosinüs 90 artı alfa yazabilirim. Yani bunu bu şekilde yaparsanız yanılmazsınız. Hani sadece buradaki alfa açısına göre yapmayın. Orada hani tam olarak apsisin ve ordinatın işaretiyle beraber ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız tamamen açıyı buradan saatin tersi yönde tarayın başlangıç noktası itibariyle. Devam ediyorum. Bunun sinüsü de zaten bizim ordinatımız olacaktır. Yani sinüs 90 artı alfa diyorum. Peki 90'da isim değişir mi? Değişir. Sin alfaya döner. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için bu da eksidir. Virgül. 90'da isim değişir. Sin kosa döner. Kosinüs alfa oldu. Ama ikinci bölgede işaret değişmez. Böylece kaldı. Peki bir de şöyle bir şeyimiz var. Mesela tamam ben eksi sin alfa buldum ama ya burada bu uzunluk demek değil midir? Uzunluk negatif olabilir mi? Olamaz. Yani aslında bu bölgedeki işaretini söylüyor. Ama uzunluk olarak aldığım zaman benim bunu bakın arkadaşlar şu OA uzunluğunu eksi sin alfa değil de artı sin alfa şeklinde alacağım. Yani pozitif olarak alacağım. Çünkü pozitif olması lazım. Çünkü bu uzunluk değeridir. Buraya sin alfa yazdım. Artı diyorum. Şimdi OK uzunluğuna geleceğiz. OK uzunluğu dediğimiz yerde zaten bakın şu uzunluktan bahsediyor. Tabii ben bu uzunluğu bulmam için T noktasına odaklanmam lazım. T noktasını yine başlangıç noktası itibariyle şuradan buraya kadar gelsem zaten 180 derecedir. Üzerine alfa kadar daha gelmiş. Yani 180 artı alfa gelmiş. Yine yatay kos olduğu için bu kosinüs 180 artı alfa virgül diyorum. Bir de sinüs 180 eksi alfadır. Pardon 180 artı alfadır. Bunun apsisini ve ordinatını bu şekilde yazdım. 180'de isim değişir mi? Değişmez. Yani bu cos alfa diye kalacaktır. Zaten burası dikkat ederseniz kaçıncı bölgedir? 3. 3. bölgede kosinüs de sinüs de her ikisi de eksi olacak. Yani bunu da eksi aldım. Bunu da eksi aldım. Tabi burada yine isim değişmedi biliyorsunuz. 180'de isim değişmez. Bu da eksi sin alfa oldu. Şimdi buradaki uzunluğumuz OK uzunluğu dikkat ederseniz dikey uzunluktur. Dikey sin olduğu için bu ordinat demektir aslında. Yani burada da eksi sin alfa var ama uzunluk negatif olamayacağı için ben onu da sin alfa şeklinde yazdım. Bölü diyorum.
Şimdi bir de bizim DC uzunluğunu bulmamız lazım. DC uzunluğu tabii ki tanjant ile alakalı bir şeydir. Bir de bakın bu açı alfa ise bu açı da alfa değil midir? Ters açılar birbirine eşittir. O halde burada alfa kadar bir açı taradıysanız ve x eksenini, pardon tanjant eksenini şu noktada kesiyorsanız bu uzunluk tanjant alfa demektir. Zaten pozitiftir. Buna da tanjant alfa yazıyorum. Burayı toparladığım zaman mesele aslında bitmiş olacak. Şimdi burası 2 tane sin alfa bölü diyorum. Tanjantı da sin alfa bölü kos alfa şeklinde yazdım. Şimdi bölme işlemi yaparken şöyle biraz aşağı doğru ineyim. Birinci aynen duruyor, ikinciyi ters çevirip çarpacağız. Yani 2 tane S bölü 1 diyorum. Şunu da ters çevirsem C bölü S'den bunlar birbirini götürecektir. 2 çarpı kosinüs alfa olacaktır. 2 çarpı kosinüs alfa, şöyle seçeneklere bakıyorum. Yok arkadaşlar. Ama 2 çarpılı bir D seçeneği var. OL uzunluğu. Bakalım OL uzunluğuna biz ne demiştik? Şu dikey uzunluğa. Arkadaşlar o dikey uzunluk az önce dönüşüm yaptığımda tam olarak kos alfa değil miydi? Evet. Yani şu OL uzunluğu aslında kosinüs alfaya eşittir. O halde biz de 2 kos alfa bulduğumuza göre cevabımız 2 çarpı OL uzunluğudur deriz. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim hemen ikinci örneğimize. <coughs> Şimdi AB kenarı x ekseni üzerinde olan A noktasının birim çembere teğet olan demiş. ABC dikdörtgeni çizilmiş. Şimdi alfayı alfayı vermiş. AB uzunluğu ne olduğunu söylemiş alfa türünden. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın burası alfa alfa 2 alfa yapar zaten. Bir de şöyle bir açımız var. Bakın şurada bir Z kuralı var. Şöyle üzerine çizeyim göstereyim size. Şurada bir tane Z kuralımız var. Şimdi burası alfa ise şu açıda alfa olmak zorundadır. Yani bu ne demek? Şu iki uzunluk birbirine eşitmiş. Yani şurada bir ikizkenar üçgen var demektir aslında bu. Yani ben şu uzunluğu bulursam aslında DC'yi bulmuş olurum. DC'yi bulunca da tabii ki AB'yi bulmuş olurum. Hemen onu yapmak istiyorum. Ben burada şuranın bir birim olduğunu biliyorum. Ama şu uzunluk nedir? Bu az önce de söylemiştik. Aslında bu tanjant ekseni değil midir? Evet. Alfa, pardon özür dilerim. 2 alfa kadar açı taradıysam şu kırmızı olarak çizdiğim yer tanjant 2 alfa demektir. O halde burada Pisagor uygularsam ben bu OD uzunluğunu bulurum. Hemen uyguluyorum. Şuraya x diyorum. X'in karesi eşittir 1'in karesi artı tanjant 2 alfanın karesi dedim. Tabi buradan x uzunluğunu bulmak için her tarafı kök için almam lazım ama benim burayı biraz toparlamam lazım. Bunun için de şöyle yapıyorum. 1 artı tanjant 2 alfa gördüğüm yere sin 2 alfa bölü kosinüs 2 alfa yazdım. Tabi karelerini de alıyorum. Şununla bunu çarpıp buraya toplama yaparsam, bununla bunu çarparsam kos kare 2 alfa. Üzerine sin kare 2 alfa eklersem şöyle yazayım. Kos kare 2 alfa artı sin kare 2 alfa bölü diyorum. Kos kare 2 tane alfa. Yukarıdaki ifade zaten aynı açı değerinde s kare artı c kare 1'e eşitti ya. O zaten 1 demektir. Bölü burası da kos kare 2 tane alfadır. Yani bizim aslında bu uzunluk olarak bulduğumuz bak x'in karesidir ya.
X'in karesi eşittir diyorum. 1 bölü kosinüs kare 2 tane alfa demektir. Her tarafı tabii şöyle kök içine alırsam buradan x uzunluğunun 1 bölü diyorum kosinüs 2 alfa olduğunu bulurum. Yani bu uzunluk 1 bölü 2 kos 2 alfa ise burası da 1 bölü kosinüs 2 alfa demektir. Tabii bu uzunluk da aynı zamanda AB'ye de eşit olduğu için cevabımız 1 bölü 2 kos alfadır. Tabii 1 bölü kosinüs demek sekant demekti. O zaman sekant 2 alfa olması lazım. Yani cevabımız A seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen bir sonrakine. Bu arada şunu da söyleyeyim mesela. Hocam buradan artı mutlak değerli falan çıkma. Evet, mutlak değerli çıkması lazımdı ama dikkat ederseniz 2 alfa zaten dar açıdır arkadaşlar. O da birinci bölgeye düşeceği için her türlü pozitiftir. O yüzden hani o ayrıntıyı söylemedim ama bazı soru tarzlarında o ayrıntıya girilebilir. Ama burada arkadaşlar 2 alfa değerimiz birinci bölgede olduğu için, dar açı olduğu için hepsi pozitiftir. Yani biliyorsunuz o birinci bölgede hepsi pozitiftir. O yüzden oraya çok fazla girmedim, onu söylemiş olayım. Geçelim hemen üçüncü örneğimize. Evet arkadaşlar, geçtik 3. sorumuza. ABCD karesinin ön yüzü gri, arka yüzü sarı renklidir. Kare C köşesinden BE boyunca katlandığında şekildeki görüntü elde ediliyormuş. Tamam. Son durumda sarı bölgenin alanı gri bölgenin alanının yarısına eşitmiş. Yani bakın ben buranın alanına A dersem gri bölge 2A'ya eşittir. Peki katlama yapıldığı için buranın alanı A olduğuna göre şu beyaz bölgenin alanı da A değil midir? Katlama yapılıyor çünkü. O halde karenin toplam alanı, dikkat ederseniz karenin toplam alanı 4A'ya eşittir. Şimdi rasyonel sayılarla uğraşmamak için diyorum arkadaşlar. Ben buraya 2A demiş olsam, yani kenar uzunluğuna 2A demiş olsam, karenin alanı 2A'nın karesi demek değil midir? 2A çarpı 2A'dır. O halde 4A dediğimiz şey 4A kareye eşitmiş. Yani biri küçük A, biri büyük A. Aslında farklı bir değişken kullansak daha güzel olurdu. Neyse, önemli değil. 4'ler birbirini götürürse A'nın karesi büyük A'ya eşitmiş. Yazdım, kenarda dursun. Biraz sonra kullanacağım. Buradan A'yı bulmuyorum yani. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Burası 90 derecedir biliyorsunuz. Şimdi bu uzunluk 2A olduğuna göre şu uzunluğa da 2A yazabilirim. Peki şu EC uzunluğunu bilmiyorum ama şöyle şuna da x demiş olsam, x ile yani şu alanı A olarak biliyorum ya, buranın alanını bulmak istiyorum. X ile ben 2A'yı çarpıp 2'ye bölsem buradaki üçgenin alanını verecektir bana. Bu neye eşitmiş peki? Büyük A'ya. O halde bunu şöyle toparlayalım. Şu ikiler birbirini götürürse x çarpı a eşittir a. Peki a gördüğüm yere a kare yazabilir miyim? Evet, a'nın karesi yazdım. Şuradan a'lar birbirini götürürse x'in a'ya eşit olduğunu buldum. Yani bir tanesi en azından birbirini götürdü. Demek ki bu uzunluğumuz a'ymış. Aslında E noktası buranın tam orta noktasıymış. Şimdi önemli değil. Dikkat ederseniz bize burada alfa açısının BEC olduğunu vermiş. BEC dedim yani şu açı alfaya eşitmiş ki zaten biz de bu üçgene odaklanacağız. Bakın bu üçgene arkadaşlar şöyle bir tane odaklanmanızı istiyorum. Buradan sin alfa değerini bulacağım için burada dik üçgeni zaten buldum ben. Burası A, burası 2A ise hipotenüs uzunluğumuz A kök 5'e eşit değil miydi? Hatırlayın o üçgen özelliğimizi. A'ya 2A ise burası A kök 5'tir. Sin neye eşitti peki sin alfa? Karşı bölü hipotenüse, yani 2A bölü A kök 5'e eşittir. Buradan A'lar birbirini götürürse 2 bölü kök 5'e eşittir. Cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçelim hemen dördüncü örneğimize.
Şimdi burada x eksi 2023 sin theta eksi cos theta eşittir 1 gibi denklemler vermiş. X'in ne olduğunu sormuş. Şimdi ben burada şu iki ifade birbirine eşit olduğu için bunlarla işlem yapmaktansa bunları yok edip cos'larla işlem yapmak istiyorum. Nasıl hocam diyeceksiniz. Şunu eksi 1 ile çarpmış olsam. Şurası eksi olur. Burası artı olur. Burası da eksi olur. Ve taraf tarafa toplasam bu ifadeyi. Şu ikisi birbirini götürür mü? Götürür. Cos alfa, cos alfa daha iki tane kosinüs teta yapar. Pardon, cos teta, cos teta daha iki tane cos teta yapar. Eşittir diyorum. Eksi 1 artı 1 daha 0. Her tarafı 2'ye bölsem kosinüs teta'nın buradan 0 olduğunu bulurum. Peki kosinüsün hangi değeri 0'dı? 90 değeri. Yani burada teta açımız 90 dereceymiş. O halde buradan benim x'i bulabilmem için şöyle yukarıdaki denklemde ya da aşağıdaki denklem fark etmez. Aşağıdaki denklemde teta gördüğüm yerlere 90 derece yazmak istiyorum. Kök içinde x eksi 2023 çarpı diyorum sinüs 90 artı kosinüs 90 eşittir 1. Zaten kosinüs 90'ın 0 olduğunu biliyorum. Şunu yerine 0 yazdım. Sinüs 90'ın ise 1 olduğunu biliyorum. O halde bura gitti. Ne kaldı? Burada da 1 çarpı olduğu için sadece şu kök içindeki ifade kaldı. Kök içinde x eksi 2023 eşitmiş 1'e. Her tarafın karesini alsam kökten kurtulabilmek için kare kare kök birbirini götürse x eksi diyorum 2023 eşittir 1'miş. Bunu da karşı tarafa gönderdiğim zaman x eşittir 2024 yapacaktır. Yani cevabımız E seçeneğidir. Geçelim hemen 5. örneğimize. Evet, geçtik 5. sorumuzda demiş ki arkadaşlar 0 küçüktür a küçüktür pi, 0 küçüktür b küçüktür pi olmak üzere demiş. Sin a çarpı kosinüs b küçüktür 0. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela 0 ile pi aralığı birinci bölgede olabilir, ikinci bölgede olabilir. Aynı şekilde bunun için de geçerli. Birinci bölgede olabilir, ikinci bölgede olabilir. Ben hangisi olduğunu bilmiyorum ama birinci bölgede olsa, ikinci bölgede olsa sinüs her türlü pozitiftir. Birinci bölgede olsa, ikinci bölgede olsa sinüs her türlü pozitiftir. Demek ki bu çarpımın sonucu sıfırdan küçükse kosinüs kesinlikle negatiftir. Peki kosinüs birinci bölgede mi negatif, ikinci bölgede mi negatif? B açısı için konuşuyorum. Kesinlikle ikinci bölgede. Yani aslında bizim burada B dediğimiz değer ikinci bölgeyi temsil ediyor. İkinci bölgede şu demek değil midir? Pi bölü 2 küçüktür B'den, o da küçüktür Pi'den diyebiliriz. Bu ikinci bölge. Zaten diğeri de 0 küçüktür A küçüktür pi. Onu bilmiyorum bak. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Sinüs 2B demiş. Hemen bunu yapalım. Sinüs 2B, B'nin aralığını bulmuştum. Ben bunu 2 ile genişletmiş olsam şu ikiler birbirini götürürse pi küçüktür 2B'den, o da küçüktür 2pi'den. Peki bu pi ile 2pi dediğimiz aralık 3. ve 4. bölgeyi temsil etmiyor mu? Evet, 3. ve 4. bölgede sinüs garanti negatiftir. Yani her zaman negatiftir soruyor zaten bize. Evet, bu kesinlikle negatiftir. Burada problem yok. Geçtim kosinüs b eksi a. Şimdi taraf tarafa çıkartma yoktur ama eksiyle çarpıp toplama vardır. Dolayısıyla ben b'yi direkt yazıyorum.
Pi bölü 2 küçüktür b'den, o da küçüktür pi'den dedim. Ve bunu da eksiyle çarpıyorum. Tabi eksiyle çarpınca eşitlik yön değişecektir. O zaman ben eksi pi'yi bu tarafa alıyorum. Eksi a diyorum, küçüktür sıfırdan. Bunu taraf tarafa topladığımda, yani b eksi a'yı bulmak için bunu yapıyorum tabii ki. Pi bölü 2 ile eksi pi'yi toplarsam eksi pi bölü 2 küçüktür diyorum b eksi a'dan, o da küçüktür pi'den. Peki bu aralık mesela şöyle düşünün. Eksi 90 derece ile işte 180 aralığında birçok değer alır. Mesela ben aksi bir örnek vereyim. Her zaman negatif midir? Her zaman negatif diyemeyiz. Neden? Mesela ben bu aralıkta atıyorum 45 diye bir değer alamaz mıyım? Eksi 90 ile 180 arasında değil mi? Evet. Mesela 45'te birinci bölgeye düşer ve pozitif olur gibi düşünebiliriz. Negatif olma ihtimali de var. Pozitif olma ihtimali de var. Yani her zaman negatiftir diyemeyiz. Bu gitti. Sinüs 2a zaten a'nın aralığı belliydi. Ben bunu 2 ile genişletmiş olsam hemen şöyle genişletelim. Şunu bu sefer 2 ile çarpıyorum arkadaşlar. 0 küçüktür 2a'dan, o da küçüktür 2pi'den. Yani bu dikkat ederseniz birinci bölgede var, ikinci bölgede, üçüncü bölgede, dördüncü bölgede var. Ben burada sinüs kesinlikle negatiftir diyebilir miyim? Hayır. Birinci ve ikinci bölgeye denk gelen bir açı değeri olursa o zaman negatif olmaz. Demek ki cevabımız A seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi 6. sorumuz. Şekilde birim çemberde demiş KOB açısı, yani şurasının alfa olduğunu vermiş. Buranın alfa olduğunu vermiş. Tamam, problem yok. B noktasının orijine göre simetriği B üssüymüş. B noktası burada. Bunun orijine göre simetriği biliyorsunuz ki tam karşı noktası, yani şurası olmak zorundadır. Orijine göre simetri tam olarak burasıdır arkadaşlar. Peki burada hatta açı değerlerini de yazacak olursam burası alfa ise şu açı değeri de alfadır. Bu benim işimi görür. Şu B üssü noktası yazdım bunu. Tabi bunun A ve B olduğunu biliyorum ama biraz sonra ben onu bulmaya çalışacağım. Çünkü A, B bize lazım. Diğerine geldim. Şimdi A noktasının x eksenine göre simetri, A noktası burada. Bunun x eksenine göre simetri arkadaşlar, bakın x ekseni buradadır. Bunu simetri olarak alacak olursam hani B'deymiş gibi duruyor da değil. Biraz daha üstünde mesela A üssü noktası olur. Ha burada da açısal olarak baktığın zaman mesela burası alfa ise atıyorum bak ben şuradan taramış olayım. Şöyle kırmızıyı kendim çizeyim. Şuradan alfa kadarlık açı, burada da alfa kadarlık bir açıya denk gelmesi lazım. Alfanın ne olduğunu bilmediğim için hani şu anda nasıl böldüğünü kestiremiyorum ama bu şekilde bölmesi lazım. Burası A üssü noktası. Onun koordinatları da C ve D'ymiş. Biraz sonra onu da bulacağız. Tabii nasıl bulacağız? Hemen çok basit. Zaten ilk soruda da söylemiştim arkadaşlar. Bu tarz sorularda alfalar kafanızı karıştırıyorsa ta en baştan alın, sonuna kadar getirmeye çalışın olayı. Mesela ben B'nin koordinatlarına odaklanırken bir kere en baştan almış olsam şuraya kadar zaten 270 olur değil mi? Üzerine alfa gitmiş. O halde şöyle diyeyim. Buranın birincisi yatay olan kosinüstü. Yani burası kosinüs diyorum. 270 artı alfadır. Diğeri de sinüs 270 artı alfadır. 270'te isim değişir. Neye döner? Sin alfaya dönecektir. Tabii ki bu dördüncü bölgedir. Kosinüs orada artı olduğu için burası artıdır. Burada 270'te isim değişir. Kosinüs alfaya döner ama dördüncü bölgede sinüsün işareti eksi olduğu için buranın işareti eksi olmak zorundadır. Yani eksi kos alfa, yani sin alfaya eksi kos alfaymış.
Şu gördüğünüz şey A'dır. Bu gördüğünüz şey de B'dir. A'sını ve B'sini buldum. Aynı şeyi yukarıya taşıyacağım. A üssü noktasını bulmak için. Buraya geldiğim zaman da dikkat ederseniz zaten alfa kadar, yani şurası alfa olduğu için, bakın burası alfa olduğu için şurada yansımasında da alfa kadarlık bir yansıma olacaktır. Yani şu ikisi birbirine eşit olmak zorunda. Şuradaki alfa ile karıştırmayın. Orayı görmeyin arkadaşlar. Peki ben burada ne yaptım biliyor musunuz aslında? 180, yani normalde buraya kadar gelmiş olsam 180 derece gelmiş olurum. 180'den alfayı çıkarttım dikkat ederseniz. Yine yatay kosinüs olduğu için kosinüs 180 eksi alfa buraya diyorum. Sinüs 180 eksi alfa da buraya diyorum. 180 eksi alfa burası. Şimdi 180'de isim değişmez. Kosinüs alfa diye kalır. İkinci bölgede işareti negatiftir. Burada yine isim değişmez. Sin alfa diye kalacaktır. İkinci bölgede bunun işareti pozitiftir. Burayı da bulmuş oldum. Bu gördüğünüz noktada C'ye D noktasıdır. Bunları benim götürüp aşağı kısımda yazmam lazım. Direkt A'yı B'yi sorduğu için işaretleriyle beraber almak zorundayız. A bölü D demiş. Şimdi A'mız neydi? Sinüs alfa bölü D'miz de o da sin alfaymış. Artı dedim. C'miz neydi? Eksi kosinüs alfa bölü B'miz de eksi kosinüs alfa. Tamam, bunlar zaten ikisi birbirini götürüyor. Bakın 1 artı 1 eşittir 2 olması lazım. Cevabımız E seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen 7. örneğimize. Şimdi bu tarz sorularda mesela burası 180 derece, burası 270 derece. Yani bu 3. bölgedeymiş. Tamam. Şimdi ben burada payda eşitlemeden ilerleyemem. Yani paydalarını eşitleyerek burayı toparlamam lazım. Bunu 1 artı s ile, bunu da 1 eksi s ile genişletiyorum. Hemen kök içinde tabii yapıyorum bunu. Yukarıyı çarptığım zaman 1 artı s gelir. Şurayı çarptığım zaman 1 eksi s gelir. Bölü diyorum. Şimdi ortak paydamız da şu mudur? 1 eksi s çarpı 1 artı s 2 kare farkı özdeşliği demektir. O zaman onu da 1'in karesi eksi s'nin karesi şeklinde yazdım. Buradan s'ler birbirini götürdü. 1 1 daha kaç yapar? 2. Yani kök içinde 2 bölü diyorum. Şu 1 eksi s'nin karesi demek aslında c kare demek değil midir? Evet, biliyorsunuz s kare ile c karenin toplamı 1'e eşitti ya. Ben bunu karşı tarafa atarsam c'nin karesi 1 eksi s'nin karesine eşittir. Yani o yüzden oraya c'nin karesi yazdım. Eşittir diyorum. 2 kök dışına kök 2 çıkamaz yani. C kare ise kök dışına çıkar ama mutlak değerli çıkmak zorundadır. İşte o bölgeyi de bize bu yüzden vermiş. Üçüncü bölgede işareti kosinüsün negatiftir. Mutlak değerin içi negatifse eksiyle çarpıp çıkartırız. Yani kök 2 bölü diyorum. Eksi kosinüs x olması lazım. Yani 1 bölü kos zaten sekant demekti biliyorsunuz. O zaman eksi yukarı atarsam eksi kök 2 çarpı sekant x de diyebiliriz. Bu da dikkat ederseniz C seçeneğinde var. Geçelim hemen 8. örneğimize.
Şimdi arkadaşlar burada biraz toparlama işlemi yapmam lazım. Şimdi sekant kare demiş 1 bölü kosekant. Yani şimdi ben sekant, kosekant ne görüyorsanız bunları sine ve kosa çevirerek işlem yapmanız lazım. Sekant demek 1 bölü kos demektir biliyorsunuz. 1 bölü c kare yazdım. Eksi 1 bölü diyorum. Kotanjant da c kare bölü s kare demektir. C kare bölü s kare de ona yazdım. Bir şeyi 1'e bölmek payla paydasını yer değiştirmek demektir. Yani 1 bölü c'nin karesi eksi burayı da s'nin karesi bölü c'nin karesi diye payla paydasını yer değiştirdim. Paydalarımız eşit olduğu için 1 eksi s'nin karesi bölü c'nin karesi dedim. Peki 1 eksi s'nin karesi demek aslında c'nin karesi demek midir? Evet. C kare bölü c kareden bu ifade kaç gelecektir? 1. Yani bu işlemin sonucu 1'miş. Hemen ikinciyi de toparlayalım. Bu da muhtemelen toparlanabiliyordur. 2 bölü diyorum s'nin karesi artı, pardon eksiymiş. Eksi dedim. Şöyle 2, yani kotanjant demek zaten biliyorsunuz arkadaşlar, ikisi dursun. Kotanjant kos bölü sin demektir. O zaman c kare bölü s kare diyorum ki zaten paydalar eşit olduğu için bunu da 2 eksi 2c'nin karesi bölü s kare şeklinde yazdım. Yukarıdaki denklemi iki parantezine almış olsam 1 eksi c'nin karesi bölü s'nin karesi 1 eksi c'nin karesi demek s kare demek değil midir? Evet, s kareler birbirini götürdüğü zaman bu işlemin sonucu da 2'ye eşitmiş. A ile B'nin çarpımını sorduğu için de cevabımız E seçeneğidir. Geçelim artık son sorumuza arkadaşlar. 9. örneğimizi yapıp artık meselemizi bitirelim. Aşağıda birim çember üzerinde bulunan AB ipi birim çember hangi yöne çevrilirse çevrilsin y eksenine paralel olacak şekilde konumlanmaktaymış. Tamam. Yani şuradan nereye çevirsen çevir y eksenine paralel oluyormuş. Yani şu ipimiz şuraya paralel olacak şekildeymiş. Şimdi bundan sonra ne demiş? BOA. Bunu bir tane yazmam lazım. BOA. Evet arkadaşlar şu açının 42 derece olduğunu vermiş. Tamam, bu açıyı 42 derece olarak bir yazayım. Zaten bak bu ipin uzunluğu nedir biliyor musunuz? Bu dikey olan sinüs demek değil midir? O zaman bu direkt sin 42'dir diyebilirim. Yani bu birinci şekilden bu ifadeyi getirdim. Yani neyi buldum ben? İpin uzunluğunu buldum aslında. Yani buraya sin 42 diyebilirim ipin uzunluğuna. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Şimdi ne yapmışlar peki burada? Şekil 1'de verilen çember. Yani az önce şuradaydı. Ben biraz daha görsel, yani soru büyük uzun olduğu için arkadaşlar şuraya yazıyorum. Bak az önce şöyleydi. Şu açı değerimiz 42 idi. Burayı da sin 42 olarak buldum. Bu birim çember O merkezi etrafında saatin tersi yönde bir miktar döndürüldüğünde A noktası 5 pi bölü 6 birim yol alarak A üssü konumuna geliyormuş. Yani A noktası normalde şuradaydı arkadaşlar. Ve 5 pi bölü 6, yani 5 pi bölü 6 demek pi yerine 180 yazarsam 5 çarpı 180 bölü 6'dan şununla şunu sadeleştirirsem 30, 5 ile çarparsam 150. Yani toplamda şuradan buraya 150 derecelik bir hareket yapıyormuş. O 150 derecelik hareket aslında 42 derecenin üzerine yapılıyor değil mi?
150'nin üzerine 42 eklersem 192 derece, yani 192 derecenin olduğu yere denk geliyor. Peki 192 derece dediğimiz olay aslında şuradan tam buraya kadar gelmiş olsam zaten 180 derece gelirim. Üzerine bir 12 derece kalır. Yani buradan şöyle çizdiğim zaman şurası 12 dereceymiş diyebilirim. 180'in üzerine sadece 12 ekledik. 192'nin olduğu yere geldik. Peki bize neyi sormuştu? B üssü noktasının x eksenine olan uzaklığını soruyor. Yani B üssü noktasını zaten şu ipin uzunluğunu sin 42 olarak buldum. Bir de benim şu mesafeyi bulmam lazım ki B üssünün x eksenine olan uzaklığını bulabileyim. Ki zaten bu uzunluk arkadaşlar dikey uzunluk olduğu için sinüsle alakalı bir şeydir. Yani kosin yazıyorduk ya, dikey olduğu için ordinattır. Peki toplamda kaç derece geldik? 192, yani 180 artı 12 geldik. O halde burası aslında sinüs 180 artı 12 noktasıdır dikey olduğu için. 180'de isim değişmez. Sin 12 diye kalacaktır. Burası negatif olduğu için negatiftir ama bize uzunluğunu sorduğu için arkadaşlar ben işareti negatiftir diyorum. Ama uzunluk olarak baktığın zaman mutlak değerli olmak zorunda ya. Yani burası aslında sinüs 12'ye eşittir. Sin 42 burada var, sin 12 burada var. İkisinin toplamı da B üssü noktasının x eksenine olan uzaklığını verecektir. Yani sin 12 artı sin 42 olması lazım. O da gördüğüm kadarıyla B seçeneğinde vardır. Sevgili arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Özellikle şu çeviri olayları falan. Dediğim gibi yani burada benim gibi ta en baştan başlayarak hani açıyı tararsanız, ufak da bir dönüşüm yaparsanız soruyu garantilemiş olursunuz. Diğer türlü de yapılır mı? Yapılabilir. Problem yok. Belki daha da pratik yapabilirsiniz. Ama hani hiç karıştırmayın. Ben kafam karışmadan birazcık işlem uzasın ama garanti olsun diyorsanız da bu yöntemle yapabilirsiniz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.